Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Arsenal Monaco maçında ön alan baskısını anlatmaya çalışacağım. Yani bu videoda ön alan baskısını inceleyeceğiz. Birçok videoda anlatmıştım. Yine bu videoda da analizlerimin arasında buldum. O yüzden ön alan baskısını yine anlatmak istedim. Yani o maçta hangi analizi ön plana görürsem onu anlatmaya çalışıyorum. Burada da Arsenal'ın bulmuş olduğu golde bir ön alan baskısını göreceğiz. Kaleci vuruşu kullanılıyor Monaco'da. Sağına verdikten sonra stopere gördüğünüz gibi kademeli bir şekilde ön alan baskısı yapıyor Arsenal. Havertz'i görüyoruz. Trossard'ı görüyoruz. Burada da Ödegaard'ı görüyoruz. Yani şu anda sağına verdikten sonra diğer pozisyona geçtiğimizde Havertz ön alan baskısını yapıyor. Gördüğünüz gibi burada önemli olan Ödegaard, elini görüyorsunuz. Sağda arkadaşı olan Saka'ya baskı yapmasını söylüyor. Hemen şurada bir oyuncu var, burada gözükmüyor. Ona baskı yapmasını gösteriyor ki alan kapatıyorlar zaten. Yani adı üstünde ön alan baskısı. Burada oyuncunun pas verebileceği, yani buradaki riskli olduğundan, ileride atamayacağından iki oyuncunun arasından diğer stoper arkadaşına atacak. Diğer stoper arkadaşına attığında Saka'nın Ödegaard'ın eliyle göstermiş olduğu noktaya bir ön alan baskısını gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi burada da yine aynı şekilde pas vermek opsiyonu, verici opsiyonu kalmadığından kalecisine dönüyor. Kaleye döndükten sonra Havertz baskıyı tamamlıyor. Burada yaptığı baskıyı burada tamamlıyor. Ve top boşta kalıp Saka'nın önünde kalıyor. Saka'nın önünde kaldıktan sonra da gol Arsenal adına geliyor. Diğer açıdan daha net göreceğiz, geniş açıdan. Gördüğünüz gibi kamerada tam 5 tane Arsenal'lı oyuncu var. 1, 2, 3, 4, 5. Kaleciden sağ stopere geldi. Stoperde karşılayan Havertz. Ödegaard'ı görüyoruz. Eliyle yine aynı şekilde Saka'ya basmasını gösteriyor eliyle. Saka bu pozisyondan top buraya gelene kadar bu pozisyondan müthiş bir koşuyla baskıya geliyor. Burada pas geldikten sonra gördüğünüz gibi pas geldikten sonra Saka bastı. Bu oyuncunun gördüğünüz gibi pas verme opsiyonu yok. Sadece bir opsiyonu var. Şurası, yani sol bek. Buraya ceza yayının önüne vermesi zaten riskli. Burada Ödegaard var. Topu kesebilir. Yani buradaki oyuncuya çevre kontrolü yapıp sırtını dönüp arkasına döndükten sonra sol beke verse belki rahatlayacaklar. Ama bu panik anında tabii ki de çevre kontrolü yapmak biraz zor oluyor. Burada da oyuncu çevre kontrolünü yapmayıp kalecisine dönüyor. Kaleciye döndükten sonra baskıyı gerçekleştiriyor Saka. Aynı zamanda Havertz de baskıyı burada tamamlıyor. Diğer pozisyonda şurada göstereyim. Havertz gördüğünüz gibi koşarak baskıyı tamamlıyor. Top Saka'da kalıyor ve gol geliyor Arsenal adına. Bu golle de Arsenal golü buluyor ön alan baskısıyla. Futboldaki taktikleri, analizleri böyle anlatmaya çalışıyorum. Bu videoda da analizlerimde ön alan baskısı vardı. Bana vakit ayırdığınız için, dinlediğiniz için teşekkür ederim.